Herkese merhabalar, mutfağıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, aynı zamanda fazlasıyla lezzetli pide tarifi vereceğim. Yalnız tarife geçmeden önce küçük bir ricam var. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Hamur için gerekli olan tüm malzemeleri ekleyelim. Neyi ne kadar kullandığımı açıklamalar kısmında belirteceğim. Su, süt gibi malzemeler ılık olsun lütfen. Hamurum tam yedi bardak un aldı. Fakat her videoda da söylediğim gibi yine belirtmek istiyorum. Un miktarı ununuzun kalitesine göre değişebilir. Biraz yapışkan, yumuşak bir hamur yoğuralım. Hamuru yoğurdum ve streçle ağzını kapatarak otuz dakika mayalandırıyorum. Hamurumuz mayalanırken biz iç malzemelerini hazırlayalım. Robota bir adet soğan, bir adet kapya biberi alalım ve çektikten sonra suyunu sıkalım. Tekrar robota alalım. Ardından kıymayı, baharatlar, tuz, salça ve bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyerek tekrar çekelim. Kıymalı harcımız hazır. Mayası gelen hamuru tezgaha alalım ve şöyle bir havasını aldıktan sonra portakal büyüklüğünde bezeler yapalım. Eğer bezeleri yaparken hamur elinize çok yapışıyorsa elinize hafif un serpmenizi tavsiye ederim. İlk bezeyi alalım. Merdane veya oklavayla tepsimizin boyutuna göre uzunluğunu ayarlayarak açalım. Ben bir kısmını kaşarlı, sucuklu, birazını da kıymalı yapmayı tercih ettim. Videoda gördüğünüz gibi kenar kısımlarını ortada birleştirip, e, merdane ile düzeltiyorum. Hepsini aynı şekilde yapalım. Merdane ile hafifçe bastırarak şekil veriyorum. Üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra iki yüz yirmi derecede pişirelim. Kıymalıları da yapmaya başlayalım onlar pişerken. Kıymayı elimle gördüğünüz gibi yayıyorum ve yine aynı şekilde kapatıyorum. Tepsiye koyarken alt tarafı üste gelecek şekilde koymaya dikkat edelim. Fırından aldıktan sonra üst kısmına mutlaka tereyağı sürelim. Pidelerimiz servise hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.